İyi günler çocuklarım. İkinci sınıflar Türkçe dersindeyiz. 6. temanın ikinci konusu ilk yardım. İlk yardım ilgili araştırmalarını sınıfta açıklayınız. Geçen dersin sonunda zaten bununla ilgili bilgi vermiştik. Siz araştırma yapacaktınız. Getirip sınıfta da açıklayacaksınız. Hemen ilk olarak önce sessiz diyor, sonra sesli diyor. Biz direkt sesli okuyacağız size. Daha sonra da etkinliklerini yapacağız beraberce. İlk yardım, bir kaza sonucu ya da hayatı tehlikeye düşüren bir durumda sağlık görevlilerinin kaza yerine gelerek yardımı sağlanıncaya kadar kaza geçirenin hayatını kurtarmak veya durumunun daha kötüleşmesini önlemek için ilaç kullanmadan yapılan müdahaleye ilk yardım denir. İlk yardımda bulunacak kişi konuyla ilgili kuruluşlardan ilk yardım eğitimi almış olmalıdır. Yoksa yapılan yanlış bir müdahale kazazedenin ölümüne neden olabilir diyor. Burada bak mesela bir eğitimden görseli verilmiş buraya. Hemen devam ediyoruz. Ülkemizde meydana gelen trafik kazalarının çoğuna insan hataları neden olmaktadır. Bu nedenle trafik kazalarından korunmak için trafik kurallarını öğrenip yaşamımızda uygulamayı alışkanlık haline getirmeliyiz. Ayrıca çevremizdekileri de trafik kurallarına uymaları konusunda uyarmalıyız. Sokakta ve caddede her zaman yaya kaldırımından yürümeliyiz diyor ve yaya kaldırımından yürüyen bir öğrenciyi görüyoruz. Yaya kaldırımının her zaman sağ tarafından yürümeliyiz. Evet, bu da önemli. Yaya kaldırımında yürürken diğer insanlara, yayalara saygılı olmalıyız. Bakın sağ taraftan, iki tarafta sağ taraftan yürüdüğü için birbirlerine çarpmadan güzel güzel yollarında yürüyorlar. Devam ediyoruz. Hemen konumuza okumaya devam ediyoruz. Yaya kaldırımı olmayan sokak ve caddelerde yolun sol kenarından yürümeliyiz. Çünkü karşıdan gelen arabanın bizi görmesi için. Karşıdan karşıya geçerken varsa alt ve üst geçitleri, yaya geçitlerini, trafik polisinin olduğu yerleri veya trafik ışıklarının olduğu yerleri kullanmalıyız diyor. Bakın burada üst geçit, alt geçidin resimleri verilmiş ve trafik ışığı veya trafik polisinin olduğu yerde de ne yapacağız? Geçebileceğiz. Eğer karşıdan karşıya geçerken trafik polisi veya trafik ışıkları yoksa yola inmeden önce kaldırımın kenarında durup önce sola, sonra sağa, tekrar sola bakıp yolu kontrol ederek araç gelmediğinden emin olduğumuzda dik yanlara doğru değil ve koşmadan hızlı adımlarla yürümeliyiz. Yolun ortasında tekrar sağa bakıp yine koşmadan hızlı adımlarla yürüyerek geçişimizi tamamlamalıyız diyor. Burada da görüyor, resimde göstermiş bakın. Önce sola bakıyor, sonra sağa, tekrar ondan sonra sola bakıyor ve yolun ortasında tekrar ne yapıyor? Sağa bakarak Yoluna devam ediyor, karşıya geçiyor. Buna dikkat edin. Siz de bu şekilde karşıdan karşıya geçerseniz iyi olur. Koşmayacağız. Hızlı adımlarla yürüyerek geçeceğiz. Şimdi bir de oyun alanları var. Oyunlarımızı sokaklarda, caddelerde, kaldırımlarda değil, boş arsada, okul bahçelerinde veya oyun bahçesinde oynamalıyız diyor. Burada da gördüğünüz gibi bir oyun alanında çocuklar oynuyorlar. 11 yaşını bitirmeyen çocukların yollarda bisiklet kullanmayacağını bilmeliyiz. Ama bahçede kullanabilirsiniz. 11 yaşını bitirmeden önce taşıtların ön koltuğuna oturmayacağımızı bilmeliyiz. Evet, buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Taşıtların pencerelerinden ellerimizi, ayaklarımızı veya başımızı sarkıtmamalıyız. Buna da dikkat edeceğiz. Gördüğünüz gibi bakın arka koltuğa geçmiş oturmuş. 11 yaşından önce ön koltukta oturmayacağımızı öğrenmiş olduk. İnşallah kurallara uyarız. İşte bir trafik polisi gelmiş okula ders veriyor. O da sizi bilgilendiriyor. Ara sıra okullarımızda gelip trafik polisleri ne yapıyor? Bize bilgi veriyor. Ülkemizde trafik kazalarını önlemek ve kazalara karşı hem yayaları hem de sürücüleri bilinçlendirmek amacıyla Mayıs ayının ilk haftası trafik ve ilk yardım haftası olarak kabul edilmiştir. Hafta süresince okullarda öğrencilere trafik kuralları ile ilgili bilgiler verilir. Trafik kazalarına karşı öğrencilerin bilinçli olmaları için çalışmalar yapılır diyoruz. Mehmet Rebi Uluçay'dan alınmış, belli gün ve haftalardan alınmış bu metnimiz. Hemen birinci etkinliğimizde başlıyoruz. Kelimeler var. Bu kelimelerin anlamlarıyla eşleştiriniz diyor. Kazaya uğramış, kaza geçirmiş olan kimse kazazede götürdük bunu. Sonra cadde ve sokakta yürümek için yapılmış yüksekçe yer. Burada yaya kaldırımına en altta oraya götürüyoruz. Kaza geçirenin hayatını kurtarmak veya durumunun daha kötüleşmesi önlemek için yapılan yardım. Bu da ilk yardım. İlk yardıma götürüyoruz. Trafik akışını kesmemek için bir yolun üstünden geçirilen köprü biçimindeki üstü açık geçit, üst geçit diyoruz. Yani yolun altından geçirilene de alt geçit diyoruz. Yaya kaldı bir tek. Yaya trafikte araçta olmayan insan dedim ben kısaca. Trafikte yani araçta olmayan, aracın içinde olmayan, yürüyen ya da karşıdan karşıya geçen insan diye düşünün. Bu kelimeleri cümlede kullanınız diyor. Ali'ye ilk yardım yapıldı. Kazazede hastaneye kaldırıldı. Yayalar yaya kaldırımında yürümelidir. Üst geçit varsa oradan karşıya geçilir şeklinde ben yazdım. Siz isterseniz farklı yazabilirsiniz. Videoyu durdurup da yazabilirsiniz.
Şimdi aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız diyor. Hemen bunu sırayla yapalım. İlk yardımda bulunacak kişi hangi özelliklere sahip olmalıdır? İlk yardım eğitimi almalıdır. İlk yardım eğitimine sahip olması lazım. Ülkemizde meydana gelen trafik kazalarına ne sebep olmaktadır? İnsan hataları sebep olmaktadır diyoruz. Cadde ve sokaklarda nerede yürümeliyiz? Yaya kaldırımda yürümeliyiz. Yolun kenarında yürümeliyiz diyebiliriz. Yaya kaldırımdan yürürken diğer yayalara karşı nasıl davranmalıyız diyor. Diğer yayalara saygılı olmalıyız. Karşıdan karşıya geçerken nereleri tercih etmeliyiz? Alt ve üst geçit, yaya geçitleri, trafik ışık ve polisinin olduğu yerleri tercih etmeliyiz diyoruz. Oyunlarımızı nerede oynamalıyız? Oyun alanı, park, okul bahçesinde oynamalıyız diyorum. Kaç yaşından önce taşıtların ön koltuğunda oturmamalıyız? 11 yaşından küçük oturmamalıyız. 11 yaşından küçüksek oturmayacağız. 11 yaşını geçtiysek oturabiliriz diye yazdık. Siz de videoyu durdurup bunları yapabilirsiniz. Geldik 3. etkinliğe. 3. etkinlikte de diyor ki bize ilk yardım ve kazadan korunmak için neler yapmalıyız? Aşağıya yazınız diyor. Ben böyle yazdım. Siz farklı yazabilirsiniz. Oyun alanlarında oynamalıyız. Dikkatli olmalıyız. Karşıdan karşıya geçerken kurallara uygun yerlerden geçmeliyiz. Önce sola sonra sağa bakıp yürüyerek geçmeliyiz şeklinde yazdım. Siz videoyu durdurun. Böylelikle yazabilirsiniz. Dördüncü etkinliğe geldik. Aşağıdaki kelime ve kelime grubunu kullanarak kısa bir yazı yazınız diyor. Trafik polisi, kaldırım, trafik ışığı ve kontrol. Kaldırımdan okula giderken trafik ışıklarının orada trafik polisini gördüm şeklinde yazdım. Trafik polisinin kontrolünde karşıya geçtim. Karşıya geçtim şeklinde yazdım. Siz de isterseniz farklı yazabilirsiniz diyorum. Evet, geldik 5. etkinliğe. Aşağıdaki kelimelerin eş anlamlarını yazınız diyor. Hal, durum dedik. Hata, yanlış, tat, lezzet, fayda, yarar, okul, mektep, doktor, tabip, hekim şeklinde yazdım. İki tane bununki. Altıncı etkinliğe geldik. Aşağıdaki kelimeleri alfabetik sıraya koyunuz diyor. Baktım şöyle hemen ilk olarak D var, D var. Hemen ne yaptım? D, O mu önce, D, E mi önce? Tabii ki D, E önce 1 numara. Bunu dedim. 2 numara. Doktor dedim. Ondan sonra K mi önce, P mi önce? Tabii K'ler önce. O zaman K'leri değerlendirdim. A var, Y var. A var, R var. R önce olduğu için bunu 3 numaraya yazdım. Bunu 4 numaraya yazdım. Pastada zaten daha sonra olduğu için bunu da 5 numaraya yazdım. Bu şekilde sıralamış oldum.
Aşağıdaki kelimelerin ilk harfi büyük yazılması gerekenleri işaretleyiniz diyor. Şişe bir sürü var. Onun için tür adı. Ayşe özel isim, insanların adı. Türkiye ülkemizin adı, özel isim büyük yazılmalıydı. Çiçek tür adı, çanta tür adı, ceket tür adı ama İzmir bir ilimizin adı, o büyük yazılmalıydı. Gazete tür adı, panayır tür adı, Serkan insan ismi olduğu için özel isim büyük yazılmalıydı. Anahtar ve kitap da tür adı. Onun için onlar da büyük yazılmayacaktı diyorum. Geldik 8. etkinliğe. 8. etkinlikte de aşağıdaki kelimelerin anlamlı ve kurallı cümleler oluşturunuz diyor. Besinden yemeliyiz her kadar gerektiği. Her besinden gerektiği kadar yemeliyiz dedim. İçin yararlı vücudumuz tüketmeliyiz besinler. Vücudumuz için yararlı besinler tüketmeliyiz. Videoyu durdurup yazabilirsiniz. Kaldığından hastalanmış soğukta fazla, soğukta fazla kaldığından hastalanmış. Önerdiği içip iyileşmiş doktorun ilaçları, doktorun önerdiği ilaçları içip iyileşmiş dedik. Bu şekilde yazdım. Siz de videoyu durdurup yazabilirsiniz. Geldik 9. etkinliğe. Noktalama işaretlerini kullanınız diyoruz. Ben kullandım, size tek tek anlatacağım şimdi. Size haber vermek için geldim. Cümle bitmiş, nokta. Ahmet bizi duyuyor musun? Evet dediği için ne yapayım? Cevap veriyorsun. Soru işareti. Ankara virgül, İzmir virgül, İstanbul ve Eskişehir'de yaşamış. Buradaki D kesmiş ayrılmış. Bunlar virgülle ayrılacaktı. Bursa'nın yine kesmiş işareti özel isim. Gemlik ilçesinde mi oturuyorsunuz? Soru sorduğu için soru işaretini koyduk. Eyvah, anahtarımı evde unuttum derken burada küçük harfle başladığı için buraya virgül koydum. Yoksa buraya ünlem işareti koyardım eğer büyük başlasaydı. Onun için virgül koydum ama cümlenin sonunda ne oldu? Ünlem işaretini koydum. Bunu da unutmayalım. Aşağıdaki metne hazırlık diyor bir sonraki metre. Aşı nedir? Neden aşı oluruz? Sorularını cevaplarını araştırırız diyor. Aşı olmamız gerekiyor vücudumuzu hastalıklardan dirençli hale getirmek için diyorum. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.